Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ip atlamaya çalışıyoruz. Tabii ip atlıyorum değil, çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzda kaldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beşte kaldık. Sinirlendim. Sinir yükleniyor. Sinirlendim, burada bir şeyler yapıyorum. Şimdi atlıyoruz. Sinirlendim burada. Dedim pes etmek yok dedim ve atlamaya devam etmeye çalıştım. Devam ediyorum. Ama benim atlayacağım bir yer.